Şimdi adamda hayat var. Flash olmadığı için bence rahat bir şekilde keseceğim gibi. Tek sıkıntı bayağı bir koşacak bu ya. Son vuruş yapalım. Pushlamayalım. Hani mecburen zaten yaklaşmak zorundayım yönler almak için. Şuraya da wardladım. Bu kesin E açmıştır. Beni geriye falan atacak. Adam yaklaşmıyor ya. Şu an Talon direkt oyun taşıyor mana veren ile. Evet. Hatta kanalda videosu var.
Geleyim mi? Geliyorum.
Olur Yusuf ama orası wardlıydı.
Gördüm.
Flash'ın varsa. Yok mu?
Çok uzaklaştı ya.
Direkt flash attım ya.
Dur alıyor.
Rahat keseriz diye benim hasar da yetmedi. Arkadan gelirsen.
Ben hayaleti şey yaparım. Bir dahakine şey
Zaten şu an hareket hızı yok ya. Hayatı kullandım.
scuttle'ı alayım.
Tamam. Bence alacağız gibi.
Aynen ikinci gank'e keseriz diye şey yaptım ben öyle de.
Ben direkt girdim de hasar almadı. Keşke girmeseydim, öyle bir şey yapmasaydık. Işınlanı yok bunun aslında, kesersek direkt lane'i kaybedecek ya.
Geldim.
Tamam, öldü.
Savaş.
Öldü. Çok iyi. Güzel. Çok güzel Yusuf. Kaybetti ya. Doğu girmenin yararı arkadaşlar. Singed gelecek. Aslında kule altı bir şey yapabilirim ya. Şimdi bizim yönler buna vuracaktır. Ben bir kere vurayım. Çıkayım. Çok güzel vurduk. Sfen'den keser miyiz biz bunu?
Kule altı mı?
Geriye atsın, ben izin vereyim.
Olabilir.
Bak şimdi bizim yön dalgası geliyor. Güzel W'sunu kullandı. Aa, Mumu burada. Öldüm. Beklemiyordum ya. Ki Singed'de kaldı. Ama Mumu hiç beklemiyordum arkadaşlar.
Ne kadar canları var?
Çok zorladık. Singed'den az canı var. Keser misin bilemiyorum şu an. Ben çok zorladım, benim hatam. Şimdi 6 oldum. Bence kule altı Singed'i rahat bir şekilde keseceğim. Hani ulti avantajım var. Keşke karşıma böyle dövüşçü bir şampiyon olsaydı. İrelia falan çok daha zevkli olurdu. En azından kapışırdık. Adam şimdi biraz pasif bekliyor. Büyük ihtimalle Mumu geldiği zaman da alacak. Lane bayağı pushlandı. Bir şeyler denesem mi ama tek başıma kesemem gibi ya. Zaten hasar da yetmiyor. Geriye falan da atıyor bize. Ben biz de kuleden stack alalım. Adam direkt geriye çıktı. İnternete mi gitti acaba?
Ama olabilir ya.
Nereye gitti ki bu? Kesin internete gitti ya. O zaman hemen pushlayalım. Amumu'nun red'i çıkıyor arkadaşlar. Bir bakalım mı oraya? Bence bakalım ya. Red'ini alabilirsem Amumu geldi. Keşke bekleseydik ya. Öne gelsin buraya. Tabii şimdi Cassiopeia da geliyor.
Cassiopeia gelmiyor.
Gelmiyor mu? Evet gelmiyor. Bas ultini. Öne ulti bas direkt.
Öne de ulti yokmuş ya. Kaç saniye? Aa, 4 saniye. Tut benim mumu. Tutmuyor. Bana mı salacak onu? Aa, bana saldı.
Geliyor.
Hiç beklemiyordum bana salmasını. Cassiopeia alırız bence. Şimdi şuradan Amumu da gelebilir. Çok iyi. Aa, bende mi? Ya asist alsaydık alamadık her neyse. Ormana dönelim.
Asist alamadım diye korktum. Ping girdi sağ tıkı vurduktan sonra.
Sen de mi asist alamadın?
Aldım aldım.
Ben hiç alamadım ya.
Alamete gel. Alameti keselim.
Geleyim. Şu milyonları alıp geleyim direkt. Toptakileri.
Tamam, ben o sırada scuttle'ı kes.
Şurada çalmam vardı. Selim çalabilirdim de. Adam red saldı ya. Kötü olurdu ya. Tamam, buraya pushladık. Hemen geliyorum Yusuf. Şimdi de AFK kaldı. Şansımıza internete gitti adamın. Keşke AFK kalmasaydı ya. Yani maçın bir heyecanı olurdu. Şimdi böyle kötü oldu. Her neyse. Tamam, biz de seriden bitirmeye çalışalım. Aa, geldi adam. Şu an buna kule altı gireriz ya.
Dur scuttle'ı atayım.
Tamam. Kaçması lazımdı. Öldü. Tutuşturu da bıraktım. Adama yazık oldu ya. Şimdi geldi bir de. İkinci kuleyi de alacağız. Ama Mumu gelmezse. Mumu geldi. Bunu keser miyiz? Kesin ultisi var bunun. Bir dakika, ben öldüm mü? Aa, ben öldüm. Nasıl oldu ya?
Güzel. <chuckles>
Kule niye bana vurdu?
Bilmiyorum ki.
Cidden kule nasıl bana vurdu ya? Minyonlara vuruyordu ya da alamete mi ne vuruyordu? Çok saçma ya. Tutuşturu falan da bırakmadık. Zaten yoktu. Ben nasıl öldüm arkadaşlar? Red mi? Red mi vardı bende? Aa, red varmış. Birden baktım kule bana döndü. Yani beklemiyordum. Her neyse. Ben büyü direnci alalım ya. Şimdi bir deneyeyim bakalım. Ultimi kesemeyeceğim de en azından biraz vururum gibi. Çok fazla vuramadık adamı. Gel buraya. Yine kesin ace'i var. At beni. Atmayacak galiba. Şimdi ultim geliyor. Ben bunu keser miyim? Ama kaçma ya. Adam kaçarak bizi kesiyor şu an. Biraz bekleyeyim, canım da olsun. Umarım ulti bastığı zaman bizi kesmez arkadaşlar. Ama bu ne yaptı öyle? Sıfır oldu. Biraz sıkıntı olacak gibi ya. Gel bakalım, da alacak mısın? Yine de almıyor.
Ama bu sefer öldün. Ben 3-2 oldum. Çok önde değilim. Bir de falan gitmek lazım. Cassiopeia zaten 1'e 4'müş. Yani arkadan falan çıksam büyük ihtimalle tekler gibiyim ya. Ama ultimin olması lazım. Şimdi Amumu bottaysa... Aa, ölmedi. Keşke ölseydim. Hemen şunun redini alayım. Hatta kuşlarını da alalım. Adam biraz daha geri düşsün. Cassiopeia midde. Acaba denesek keser miyiz ya? Tutuşturum falan da var. Bayağı pushladı. Aslında deneyebilirim ya. Ultisini yersem ne olur? Geri de çıkmıyor. Yone'yi bekleyeyim mi arkadaşlar? Yusuf bekleyeyim mi size?
Bekleme bekleme. Gir gir, biz geliyoruz.
Tamam. Öldü bu. Güzel.
Tamam, Ejder'e gelir misiniz?
Tamam, geliyorum. Garen cidden çok bozuk ya. Sadece köy yapıyorum bir de. Ultim var. Keseriz bot lane'i.
Ha, burada.
Amumu mu var? Direkt koşayım mı Kai'Sa'ya?
Koş.
Bence bunu da aldık. Şimdi E skill'im gelecek. Çarp attı değil mi bu bana?
Ben attım çarpı.
Hı, çarp. Tamam, ben kasmaya başladım.
Sana güvenip attım.
Morgana base'e gitmediğine göre kesin öldü.
Tamam, geldim ben.
Kai'Sa geldi. Kai'Sa'yı keser miyim? Bu nasıl bir hasar ya? Kai'Sa gel buraya. Ya Cassiopeia.
Amu da geliyor.
Cassiopeia'yı beklemiyordum. Şimdi bende flash yok. Kai'Sa 1'e 4. Ama bu burada.
Burası biraz sıkıntı gibi.
Burası sıkıntı ya. Tepede Yone var. Girsek mi acaba? Ama mı gel buraya. Öldüm kesin. Yok, ölmedik. Cassiopeia Amumu çok sıkıntı ya. Adam var, çok fena CC var. Isaya öldü şu an galiba. Evet, ulti basacak. Of, Yone ne yaptı öyle? Gel buraya. Bunu da aldık galiba. Mamu gelir mi? Mavisi var, kesin gelecek ya. Şunu alayım ben o zaman.
Ben seriyim abi.
Evet, Amumu geliyor şu an. Cassiopeia da geliyorsun. Şurada bekleyelim. Hadi bakalım neler olacak şimdi. Burası vardı mıydı cidden? Tamam, flash'ını aldık. Onun Q'su yok mu?
Kullandı, kullandı ya en başta.
Aa, hiç fark etmedim. Ama bu da öldü. Bizimkiler aldı onu ya. Ben gitmeyeyim oraya. Şimdi bu Cassiopeia'da flash yok. Tamam, bu öldü. Bu da öldü. Sadece E'ye basıp kill alıyorum ya. Hiçbir şey yapmıyorum bir de. Ultim gelsin. Ultim var daha doğrusu. Hız kesenim gelsin. Onu da keserdik ama geriye çıktı. Adamlar sur vermeyecekler gibi. Şu an sadece mum önde ya. Bu da tank kastığı için şu an bir şey yapamıyor. Takım hasar lazım. Aa, biz öldük.
Tamam, şunu kesip de öleyim ya. Çok kişi geldi, beklemiyordum. Yanlış tam aldık. Karabalta alacaktım. O zaman ben bottan ittireyim. Zaten kulede almışız. İnhibitor var. Şu an girsem saçma olacak. En azından şu inhibitor alıp çıkmamız lazım. Tamam, şunu alalım. Hatta bottakini de alalım. İşte hiç fight'a girmeyelim. Rakan direkt girdi ya. Çok hata yapıyor. Ulti basacak. Biz de öldük. Benim direkt kaçmam lazım. Ben bir kaçayım. Ama gelme ya. Flash atmasaydı ölmeyecektim. Şeyden öldüm. Kum ateşinden. Umarım sorun olmaz ya. Ben şunu bir yakalayayım. Gel buraya sen. Karabalta var ya, çok güzel vuruyoruz. Siz alın Yusuf. Ben yaklaştırmayacağım bunu. Cidden gelemiyorlar. Tamam, ejderi aldık. Acaba girsek ne olur? Tek başına. Bak bu saatte şu an ultim de var. Hemen keselim. Karabalta olduğu için direkt adamın zırhını parçalıyorum şu an. Hiçbir şey yapamıyor bana karşı. Oyunda kazandık galiba. Kesenim geliyor. Flash'la girsem Kai'Sa'ya. Ama işte CC'ler var. Stun yediğimiz zaman sıkıntı olacak. Xayah niye böyle bir şey yaptı ya? İyi ki de almadılar şu an. Sırf toptan ittiriyormuş. Hemen topa çıkalım arkadaşlar. Keser miyiz bunları? Kai'Sa kaçtı. Ultim var. Girsem mi acaba ya? Aa, kesemedik. Şunu da alalım. 3'te 3 attık. Ben bayağı bir kastım ve maç da bitti ya. Garen cidden çok bozuk arkadaşlar.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?